Burak Bey merhaba, nasılsınız?
İyi, siz sormalı.
İyiyiz, biz de teşekkürler.
Dur yavaş, sakin abi.
Yok, sakin olun, ben tutuyorum.
Buradayız, beraberiz.
Geçmiş olsun diyelim, sıkıntı yoktur umarım.
Yok yok, ufak bir bakıma geldik. Set şartları. Öyle, şimdi evime gidiyorum.
Önlem aldık diyorsunuz.
Aynen.
Nasıl geçiyor sette, çok güzel reytinglerde.
Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Şimdi daha bir büyük toparlamaya geldik.
Hı hı.
Bakalım daha iyi olacak gibi yani.
Asıl dönüm noktası yeni başlıyor diyebiliriz herhalde dizide.
Evet evet, daha şimdi yeni başlıyoruz aynen dediğin gibi.
Hı hı.
Bakalım.
Sosyal medyada paylaşımlarınız da çok konuşuluyor. Özellikle capsleriniz çok konuşuldu.
Evet evet ya, bir onu bir paylaşınca diğeri de geldi.
Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili? Evet.
Peşinden gelenler oldu falan. İyi eğlenceliler yani, keyifli gidiyor.
Bunun dışında nasılsınız? Neler yapıyorsunuz efendim?
Vallahi hiçbir şey yapmıyorum diyebilirim yani.
Rahatsız ediyor mu?
Set olabildiğince uzun sürüyor. Yani ne kadar uzun sürerse o kadar uzun sürüyor. Ama keyifli. Onun dışında ev iş, iş ev yani.
Hı hı. Depo günlerinde neler yapıyorsunuz?
Başka bir şey yok.
En son Didem Hanım'la beraber bir <laughs> Aynen.
Gördüğünüz üzere. Yani Didem'le vakit geçiriyorum.
Hı hı.
İşte kişisel bakımlarımı yapıyorum. Evde dinlenmeye çalışıyorum. Tahmin ettiğiniz üzere yani.
Aynen. Özel hayatınızla ilgili pek konuşmayı sevmiyorsunuz ama iyi giden bir ilişkiniz var.
Evet.
Hani hep bizim de bir klişe bir sorumuz var. Evlenmeyi düşünüyor musunuz diye hep iyi giden bir ilişkiden sonra.
Yani kısmet bu işler.
Hiç konuşuyor musunuz bu durumları?
Kısmet bu işler ya. Yani hani öyle çok üzerine düşünülen bir durum yok ama kısmet bu işler.
Anladım. Peki bir haber daha çıkmıştı.
Neden olmasın?
Alina Hanım'la fotoğraf paylaşıyorsunuz da Didem Hanım'ın kıskandığına dair. Yalanladı zaten kendisi sosyal medyada.
E tabii komik bu haberler ya. Yani hani oluyor işte öyle. Ne yapacaksın? Yani hani sosyal medya. Ee, insanlar böyle şeyleri konuşmayı seviyorlar. Konuşuyorlar.
Kesinlikle öyle.
Haberler olur öyle. Tamam.
Peki çok teşekkürler.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun tekrar.
Hoşça kalın. Sağ olun. Sizinki.